Murat abi, yolu yarıladık sayılır ya.
Evet vallahi gene seninle güzel bir yolculuk. Şansımıza hava da güneşli.
Evet.
Çok rahat geldik buraya kadar.
Aynen öyle. X-Trail ile geldiğimiz yolu aslında çok benzer bir yolu şu anda Qashqai ile beraber geliyoruz. Bir küçük boyuyla diyebiliriz. SUV ailesindeki bir küçük boyu Nissan'ın.
Evet, bu Qashqai'yi biliyorsun Serkan, seninle uzun zamandır otomobil test ediyoruz. Qashqai 10 seneden fazla Türkiye'de segmentinin lideri olarak yer almıştı. Sonra bizim de hani eleştirdiğimiz artık çok eskidi bu, yenileyin diyorduk ya sürekli.
Evet.
Yenilendi ve yepyeni haliyle karşımıza çıktı. Benim hani ekstra bir sempatim var biliyorsun Qashqai'ye.
Evet.
O yüzden bu haliyle görmek ve bu aracı kullanmak beni biraz ekstra mutlu etti.
Segmentin de yaratıcısı.
Evet.
Yani bu segmentin yaratıcısı.
Yani
Aslında şehirli SUV'lerin de yaratıcısı diyebiliriz. Öncesinde bir Juke var, B SUV.
evet,
Ama aslında tam bu boy hani o dört tekerlekten çekiş olmasa da şehir içerisinde yüksek sürüş pozisyonuna güven veren otomobillerin artık popülaritesini başlatan otomobillerden biri diyebiliriz.
evet.
Özellikle Türkiye için.
Kesinlikle, bir de otomobil kadar rahat kullanılabilen bir otomobil bu.
Evet.
Yani hani SUV ama sana o iriliği ve şeyi çok fazla hissettirmiyor, rahatsız edici. Otomobil kullanır gibisin ama daha iri bir aracın içinde ve biraz daha yukarıdasın.
Evet, bu özellikle şeyden başlayalım. Öncelikle her zamanki gibi dış tasarımdan başlayalım. O ön yüz aslında Qashqai ile birlikte ortaya çıktı. Daha sonra daha önce test ettiğimiz X-Trail'de de aynı ön yüzü gördük.
Evet,
Yani aslında şöyle söyleyelim, markanın yeni SUV karakterini temsil eden ön yüz bu yüz diyebiliriz.
evet.
Yine aynı X-Trail'de olduğu gibi kaslı çamurluklar, iri hatlar, dolayısıyla bir SUV karakterini, sportif görünümü destekliyor bu otomobilde. Zaten ben Qashqai'nin tasarımını ilk nesilden itibaren beğeniyordum. Bu nesilde de yine aynı şekilde beğenimi toplamayı aslında başardı diyebilirim bu otomobilde.
Haklısın. Çünkü her aracı dönemine göre değerlendirmek lazım. Zaten çok hani beğenilmeseydi bu kadar çok Türkiye'de satamazdı.
Kesinlikle.
Bu yeni versiyonla beraber o eski günlerine dönecek gibi. Şu anda rekabet kızıştı biliyorsun.
Evet.
Çok model var ama yine Qashqai bu segmentte iddialı oyunculardan biri olacak gibi gözüküyor. Beni de asıl heyecanlandıran ne oldu onu sana söyleyeyim. Tabii ki tasarım çok önemli. Hani işin albenisi orada başlıyor.
Kesinlikle.
Bir otomobile baktığında ne hissettiğin, sende nasıl duygular uyandırdığı çok önemli. Şimdi tasarım kısmında bence güzel. Çoğunlukla bu yönde fikir beyan etti zaten. Hani beğenmeyen olabilir, saygım var, zevk meselesi ama çoğunluk yeni tasarımı beğendi. Şimdi bu güzel.
Ama beni heyecanlandıran şey asıl içeride teknolojik gelişmeler. Hani güvenlik, konfor, sessizlik, motor, motor performansı, bir de tabii ki son dönemde bu markada en çok konuştuğumuz e-Power teknolojileri.
Evet.
Yani bizi elektrikliye hazırlayan bir ara geçiş segmenti diyebiliriz buna.
Evet. Evet, bir de mesela seninle hep konuşuyoruz ya, dış tasarım hakikaten dediğin gibi önemli ama aslında biz aracın içinde yaşıyoruz sahibi olarak.
Doğru.
İç tasarım da mesela daha çok gördüğümüz yer değil mi? Yani dışarıdan geliyorsun, hani otomobilini sürekli dışarıdan izlemiyorsan eğer, öyle bir <laughs> takıntı yoksa hani genelde kapıyı açıyorsun, içine biniyorsun ve artık yaşam alanının içerisinde.
Doğru.
O yüzden bu otomobilin iç tasarımı da tıpkı dış tasarımı kadar önemli. Şimdi biz en son Qashqai ile beraber senle Çanakkale'ye gitmiştik. Bu kez aklıma şimdi o geldi. Siyah otomobille gitmiştik hatırlıyorsan.
Evet, evet. Tozun toprağın içine hem de.
Şimdi evet, tozun toprağın içine.
<laughs>
Şimdi de tam tersi beyaz otomobille gidiyoruz.
Evet,
Siyah ve beyaz kadar farklılar zaten motor teknolojileri konusunda.
evet.
Bu otomobilde farklı, işte dışarıda zaten görüyoruz o e-Power logolarını. Bambaşka bir teknoloji var. Orayı zaten mutlaka anlatacağız. En önemli konulardan bir tanesi ama şöyle kısaca bir iç tasarıma gene birlikte göz atalım. Ben malzeme kalitesinin yeni nesille birlikte çok arttırıldığını düşünüyorum. Özellikle bu yumuşak dokunuşlu malzemeler bu kokpitin neredeyse her yerinde, en alt kısmı dışında, ki en alt kısımda o yumuşak dokunuşlu malzemelerin olmaması bence avantaj da.
Hı hı.
Çünkü silinebilirliği daha rahat, aşınma ihtimali daha düşük. Ama kapı içlerinde işte bu dekor malzemesi gibi kullanılan deri dikişli buradaki deri parçalarla birlikte hakikaten böyle bir premium algısı veriyor değil mi? Kalite algısı yüksek bir SUV diyebiliriz.
Güzel. Burayı nasıl buldun Serkan? Şimdi derinin altında böyle hafif ahşap görünümlü ama metale benziyor.
Evet.
Çok güzel bir dekoratif detay koymuşlar.
Evet, orada bir dekor parçası var.
Hoşuma gitti.
Çok da şık duruyor bence. Şimdi baktığımız zaman multimedya ekranı ve gösterge paneli aslında X-Trail ile ben aynı görüyorum.
Evet.
Multimedya ekranı zaten yeni nesil otomobillerinde artık multimedya ekranını kullanıyor. Orada ne kadar fazla bunu aslında övmüştük. Neden hassasiyeti konusunda bir telefon kadar kıvrak çalışabilmesi konusunda menülerinden bahsettik.
Evet.
Apple CarPlay'den, aslında her şey burada aynı.
Evet.
Gösterge panelini de aynı şekilde çok okunaklı, kişiselleştirilebiliyor. Birçok bilgiyi görebiliyoruz. Bunun gibi yine altında burada fiziksel tuşlar var multimedya ekranının altında.
Şu şey çok güzel değil mi Serkan? İri puntolar var ve baktığında böyle bir sürü datayı net görebiliyorsun.
Evet.
Dediğin gibi şuradaki sağdaki çizgi çizgi olan tuşa bastığında ekran görünümünü değiştir diyor mesela.
Evet.
Ben bunu basıp Farklı bir görsele geçip içindeki bilgileri değiştirebiliyorum.
Aynen öyle.
Hatta buradaki grafik animasyon da çok hoşuma gitti. Şu an mesela Qashqai'nin animasyonu var. X-Trail'de X-Trail'in animasyonu vardı.
Evet.
Bunlar güzel detaylar tabii. Güzel oyuncaklar.
Şimdi direksiyonun sağ tarafında da şu mavi tuş, gene X-Trail'da bahsetmiştik. Tekrarlayalım.
Evet.
Çünkü gerçekten çok işe yarıyor. Buna bastığımız anda tek düğmeyle bütün sistemleri, evet, güvenlik sistemlerini devre dışı bırakıp veya devreye almamız mümkün.
Kör nokta. Evet. Evet.
Güvenlik ve sürüş destek sistemlerini. Direksiyon oldukça şık, sportif bir direksiyon simidi var. Biraz etli, güven duygusu uyandırıyor bence o direksiyon simidi. Yine X-Trail'de olduğu gibi, aslında bir şey söyleyeyim mi? Ya bakıyorum da X-Trail'la aşağı yukarı donanımları hemen hemen aynı. Hatta bunun bir fazlası var.
Evet, evet.
Çok da kullandık onu yol boyunca.
Evet, masaj.
Evet ya, koltuk masajı.
Masaj harikaydı valla.
Mesela X-Trail'da kullandığımız otomobilde yoktu. Mutlaka tabii opsiyonel olarak satılıyordur da biz ona denk gelmedik. Ama bu otomobilde bayağı masaj yapa yapa gittik yani, öyle söyleyeyim. Yolculuğu yaptık.
Valla uzun yolda kan dolaşımını güzel hızlandırıyor. Onu gördük.
Evet. Gene Bose müzik sistemi var. Çok iyi bir müzik sistemi var otomobilimizde. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada geniş bir göz var. Kablosuz şarj özelliği var. Telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Otomatik park sistemi var. Vites kolu gene X-Trail'la aynı. Buradaki butonlar da biraz farklı yerleşimle gene aynı butonları görüyoruz.
Evet.
Ama X-Trail'da bahsetmemiştik. Gene bu aslında e-Power'la beraber gelen bir şey. Şu e-pedal tuşu ve bu özellikten biraz bize bahsedebilir misin?
Şimdi Serkan, şu bölümden bahsedeyim. Burasını ben çok sevdim. Çok düz böyle ve çok şık bir vites kolu var burada. Bunu ileri geri hareket ettiriyorsun vitesleri değiştirmek için.
Evet. Teknolojik gözüküyor yani.
Burada D ve B tuşları var dikkatini çekerse.
Evet.
Bu brake modu. Yani daha böyle frenli gidiyor. E-pedal da senle aslında bu tanıdığımız bir teknoloji. Diğer marka modellerde de karşımıza çıkmıştı. Ama bunda biraz daha yoğun. Yani e-pedal aracı aslında tek pedalla kullanabileceğimiz, özellikle şehir içinde frene basmadan sadece gazla aracı kullanabileceğimiz bir sistemi aktive ediyor. Bu ne işe yarıyor? E-pedala bastığında burada e-pedal on, yani maviye dönüyor.
Evet, mavi yandı, evet.
E-pedal yazıyor. Şu anda mesela gidiyorum. Ayağımı gazdan çektiğim anda çok ciddi bir frenleme yapıyor.
Bayağı bayağı frenliyor.
Bu frenlemede
Ve bunu yaparken de stoplar da yanıyor bu arada. Hani trafik teşkil, yani sıkıntı teşkil etmiyor.
evet.
Çünkü bu stoplar yanmasa aslında biraz sıkıntı olabilir.
Evet. Tam onu söyleyecektim. Bak şimdi çekiyorum. Göstergede de frenleri görüyorsun hatta orada.
Aynen öyle.
O çok güzel.
Aynen.
Bir de bu fren yaptığı zaman işte geri kazanım bataryayı şarj etmeye başlıyor. Geri kazanım sistemini bunda çok güzel yapmışlar bu e-Power teknolojilerinde.
Şehir içinde bu tek pedalla trafiği okuyarak sadece gaza bas çek yaparak gidebiliyorsun.
Çocukların akülü araçları gibi değil mi aslında? Yani onlar öyledir ya.
Aa, evet, güzel güzel. Tabii sen Bora'dan tecrübeli, bunları yakinen.
Gaz pedalı var sadece. Ay, o da gaz pedalından çektiği anda oradaki akülü araç kendi ataletiyle hani durur ya, bu da onun gibi bir şey aslında.
Evet. Aynen öyle. Bu tabii çok güzel. EV modu var. Yalnız bu EV mod, yani Electrical Vehicle, elektrikli mod kısmı.
Evet.
Bunun bataryası küçük olduğu için çok az, 2-3 kilometreye kadar sadece elektrik modda gidebiliyor. O da tam doluysa o biraz tabii zor. Bundaki amaç şeydi biliyorsun. Jeneratör, elektrik motoru, tekerleğe giden güç.
Evet.
Yani jeneratör görevi gören içten yanmalı motorumuz aslında tekerleğe hiçbir güç sağlamıyor. Direkt bataryayı besliyor. Batarya ve elektrik motoru gücü tekerleklere aktarıyor. Bundaki en büyük fark hibritten buydu.
Evet. Zaten e-Power teknolojisi de bu demek oluyor.
Evet.
Yani elektrikli otomobil sürüş deneyimini yaşıyoruz ama yolda kalma riski olmadan.
Evet, bunda mesela güzel bir tabir var. Burada işin sahibi, patronu, asıl gücü üreten, gücü tekerleklere veren elektrik motoru. İçten yanmalı motor işçi, köle.
Aslında hibritin tam tersi değil mi? Yani hibritte nasıl...
Tam tersi de değil, hibritte ikisi beraber çalışıyor.
Ama hani gene de o biraz yardımcı ya. Hani burada ama asıl yardımcı olan konu aslında o.
Elektrik motoru yardımcı.
Ya da şöyle de söyleyeyim, tam yardımcı değil de depolamayı sağlayan, enerjiyi depolamayı sağlayan jeneratör görevi görüyor.
Evet, evet. Jeneratör görevi gören.
Evet.
Şimdi ama düşünsene, biz hani elektrikli araçlarla da yol yapıyoruz. Oraya gittiğimiz zaman nereden almamız gerekiyor, nasıl almamız gerekiyor, şarj istasyonu falan derdimiz varken bunda yola çıkıyoruz, gidiyoruz. İlk gördüğümüz istasyonda yakıtımızı fullüyoruz. Yani burada bir elektrikli araç konforuyla gidiyoruz. Ama nerede yakıtımız bitti? İlk gördüğümüz istasyonda yakıtı tamamlayarak jeneratörü aslında besleyerek, çalıştırarak elektrikli araç keyfine devam ediyoruz stressiz bir şekilde.
Bir de yakıt istasyonuna da çok az ihtiyacımız olacak gibi. Öyle bir menzil sunuyor ki çünkü araç, değil mi?
1018 kilometreye kadar gidebiliyor. Fabrika verilerine göre baktığımızda zaten aşağı yukarı verdiği rakam 5.4-5.3 civarlarında.
Biz 5.1'i görmüşüz ama şu an.
Şu an 5.1 ile gidiyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Çünkü hani çok akıcı kullanıyoruz.
Ki biz burada dezavantajlıyız. Hep söylüyoruz ya, elektrik olunca, yani elektrikli motor ve elektrikli motor prensibiyle çalışan araçlarda bu sürat daha fazla enerji harcatıyor.
Evet, otoban
Şehir içerisinde ekonomi yapmak daha kolay.
daha kolay.
Tam tersi.
Çünkü daha çok frene basıyorsun, rejenerasyonu daha fazla yaptırıyorsun.
Aynen. Aynen. Benzinli ve dizel otomobillerde aslında daha çok uzun yolda daha yakıt tüketimini düşürürsün.
Evet.
Ona rağmen bence yakıt tüketimimiz gayet başarılı gözüküyor.
Şimdi bu aracın bence çarpıcı yönlerinden bahsedelim. O da şu. Bir kere bu e-Power teknolojisi Gerçekten bu sefer başarılı olmuş.
Evet.
Sana elektrikli otomobil hissiyatı veriyor.
Evet.
Aracı dikkat edersen çok sessiz gidiyoruz Serkan. Yani ben en çok hoşuma giden bu kısım oldu. Çok huzurlu.
Aynen.
Yol tutuş kısmında virajlarda çok başarılı buldum. Gaz tepkilerini çok başarılı buldum. Gaza bastığım anda gücü bana hissettiriyor.
Bu elektrikli otomobil akselerasyonunu hissediyorsun değil mi? O tork eğrisi olmaması, gücün anında ayağının altında olması.
Evet. Deneyelim mi?
Evet. İşte bu.
Bakar mısın?
Aynen. Şimdi bu yani benzinli veya dizel bir motor olsa bir tork eğrisi dahilinde belirli bir devire ulaştıktan sonra bu gücü alabiliriz. Ama burada bayağı bir benzinli otomobiller, yani elektrikli otomobillerdekinin aynı hissiyatı görüyoruz burada.
Ve hani biz az önce rolling tabir edilen işi yaptık. Yani belli bir süratten sonra gaza bastık.
Evet.
Daha alt devirlerde, daha düşük süratlerde bassak daha çok hissedeceğiz bu ivmelenmeyi. Ki ona rağmen hani biz 80-90 giderken hızı düşürdüm.
Kesinlikle.
Sonra bastım. Gördüğün gibi hemen 100'ün üzerine ne çabuk çıktık.
Aynen.
Ben çok hoşuma gitti açıkça söyleyeyim.
Gene devam edelim abi. Bizim kullandığımız otomobil tabii ki bayağı bir opsiyonlar üzerinde olan bir otomobil.
Hı hı.
Dolayısıyla ön koltuklarda 3 kademeli koltuk ısıtma sistemi, gene direksiyon ısıtma sistemi burada bulunuyor. Bu aşağıdaki klima ünitesinde.
Hı hı.
Bu klima ünitesini ben çok beğendim. Zaten fiziksel olmasını ben taraftarıyım hep bunların.
Evet.
Çünkü gerçekten multimedya ekranına aslında bakarken bir taraftan da yoldan gözümüzü kaçırıyoruz.
Hı hı.
Yani bence biraz fiziksel düğmeler otomobillerin içinde durmalı.
Evet.
Yani güvenlik anlamında. Şimdi bu otomobilde gene X-Trail'dan farklı olarak burada D-Mode diye bir şalter var. Küçük bir şalter.
Evet.
Diğerinde 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip olduğu için farklı sürüş modları vardı. Burada da gene 3 farklı sürüş modu var. Ben buradan değiştireyim mi sen kullanırken?
Değiştir. Buradan görelim hemen.
Sport, Standart ve Eco.
Evet. Evet.
Zaten tahmin edebileceğimiz gibi ekonomik modu aldığımız zaman daha ekonomik bir sürüşe imkan sağlayan ayarları yapıyor otomobilde.
Hı hı.
Klima ayarları olsun, motor devri olsun. Standartta daha stabil, daha konfor odaklı.
Gaz tepkileri. Evet.
Spor modu aldığımız zaman da daha sportif karaktere imkan sağlayacak şekilde ayarları optimize ediyor.
Hı hı.
Bu gene buradaki güzel detaylardan biri. Arka tarafla ilgili biraz bahsedelim. Arka tarafta daha önce Çanakkale'de biliyorsun bu otomobili zaten kullanmıştık.
Hı hı.
Oradaki arka koltuk deneyimimizden bahsetmiştik. Bu otomobilde de aynı şey geçerli. Yani e-Power motorlu olması burada bir şey değiştirmiyor.
Evet.
Gayet başarılı baş diz omuz mesafeleri var. Şık deri koltuklara sahip. Ortada bir havalandırma buradaki ünitesi yer alıyor. Altında USB girişleri yer alıyor.
Hı hı.
Bence çok makul C SUV segmentinde ihtiyaç olan her şeyi sunduğunu söyleyebiliriz arka tarafta.
Şimdi bu çok güzel bir şehirli SUV bence.
Evet.
Şehir içinde çok kıvrak.
Çok rahat gidiyorsun. Görüş açıları çok iyi. 360 derece görüş sistemi, şuradaki kamera. Buna bastığında şimdi yolda giderken açmıyor ama düşük süratlerde manevrada inanılmaz işe yarıyor.
Evet.
Aracın önünü, arkasını, yanını, her tarafını görebiliyorsun ki İstanbul'da biliyorsun o yerden çıkan mantar tarzı baba tabir edilen çıkıntılar var. Park yapılmasın, edilmesin, dönülmesin, girilmesin. Onları çok rahat görebiliyorsun. İki araba arasına girip çıkarken çok rahat girip çıkabiliyorsun. Bagaj hacmi gayet yeterli. Biz gördün işte şu anda 4 tane valiz koyduk arkaya.
Aynen.
Çok rahat aldı ve daha da yer var. Bir aile için hani bagaj hacmi sunuyor, içeride ferahlık sunuyor. Çocuğu çok rahat arkaya izofix koltuklarla bağlayabiliyorsun. Bir de şu olay çok güzel. İki aracı da kullandık. Arka arkaya X-Trail ve Qashqai ve uzun yollar yaptık. Bu araçlarla güzel zaman geçirdik. Sen hangisini tercih ederdin?
Şöyle, şimdi şehir içerisinde park ve gibi şeyleri düşününce park ve sıkışık sokaklara giriş çıkış bu çok daha kıvrak ve kullanışlı.
Hı hı.
Ama aile daha büyük bir aile ise, kişi sayısı fazlaysa uzun yol tecrübesi anlamında da daha bir avantaj sağlayacağı için X-Trail tercih ederim. Ama bana uygun olan Qashqai de olur, X-Trail de olur.
Hı hı.
İkisine de hayır demem ya galiba.
Zor zor karar değil mi?
Ya karar veremedim, evet.
Değil mi?
Çünkü yani o çok daha böyle konforlu süspansiyonlar, daha böyle kalite algısı bundan fazla, dört tekerlekten çekiş sistemi.
Dört tekerlekten çekiş sistemi.
Ama bunda da her şey yeterli. Hani eksik yok diyorum bunda da. Ben karar veremedim ya. Çok kararsız kaldım ya.
Değil mi? Ya bu o yüzden ben de mesela ikisini kullanınca ya o mu bu mu? Şimdi arada fiyat farkı tabii ki var.
Var.
E-Power'la içten yanmalı motorların o mild hibrit, hafif hibrit olanların arasında da bir fiyat farkı var. Ama elektrikli araç hissiyatı yaşamak istiyorsam, daha fazla güç istiyorsam, gaza bastığımda bunun ivmelenmesini hissetmek istiyorsam e-Power hakikaten iyi bir seçenek.
Evet, iyi bir seçenek. İyi bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Ama Qashqai mi X-Trail mi e-Power'ı işte orası biraz göreceli kalıyor. Onu da artık seyircilerimize bırakalım. Onlar tercih etsin.
Biraz da ihtiyaçlara göre tabii.
İhtiyaç, zevk, bütçe diyelim.
Tabii.
Ama iki aracı birbirinden ayırmak bence artık zor hale gelmiş.
Evet.
İkisi de çok keyifli, çok güzel olmuş kullanımları. Ne ihtiyacınız varsa onu tercih edin diyelim artık biz de.
Aynen öyle. Şimdi Murat abi, Çeşme'ye genelde yazın gidilir ama biz bu sefer tam böyle kışın en artık etkisini göstermeye başlayacağı zamanlardan biri Ocak ayında gideceğiz ama hava güzel. Bir Çeşme'de de bu otomobil daha şehirli dedik ya. O Alaçatı sokaklarında normalde yazın girmek zor ya.
Evet.
O güzel evlerin içerisine falan.
Mümkün değil giremiyorsun.
Bu otomobille orada güzel Bir tur yapalım.
Bir tur.
Ondan sonra biz de birazcık Alaçatı'da bu şekilde biraz gezmiş olalım. Alaçatı'yı bir de boş sokaklarıyla gezmiş olalım. Daha güzel bir deneyim olabilir belki de.
Sonra bir yemek molası.
Kalabalık. Bir yemek molası ve böylece turumuzu tamamlamış oluruz herhalde.
Evet, elimizden geldiği kadar Qashqai'de özellikle e-Power versiyonunu anlatmaya çalıştık. Şimdi güzel bir Alaçatı turuyla sizleri baş otomobille keyifli sokaklarda güzel bir tur yaptık. Nasıl, eğlendin mi?
Çeşme'nin belki de en güzel zamanlarından biri. Kimse yok. Sokaklar boş. Araçlar girebiliyor sokaklara. Qashqai'yi de orada bol bol o güzel evlerin içerisinde görüntüleme fırsatı bulduk. Güzel de bir yolculuk oldu Qashqai ile. Şimdi sıra bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde ne yapıyoruz?
Bir sonraki bölümde de X-Trail'in off-road performansını sizlere göstermeye çalışacağız. Yine Serkan'ı güzel bir araziye götüreceğim. İşte orada da X-Trail'in o 4x4 performansına inanamayacaksınız.